yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde üç Batı işgal bölgesi Federal Almanya Cumhuriyeti'nde birleştirildi. Hükümet, Şansölye Konrad Adenauer ve muhafazakar Hristiyan Demokrat Birliği ve Hristiyan Sosyal Birliği koalisyonu altında kuruldu. Hristiyan Demokrat Birliği ve Hristiyan Sosyal Birliği bin dokuz yüz kırk dokuz yılından bu yana dönemin çoğunda iktidardaydı. Başkent bin dokuz yüz doksan yılında Berlin'e taşınana kadar Bonn'du. bin dokuz yüz doksan yılında Federal Almanya Cumhuriyeti Doğu Almanya'ya üstünlüğünü gösterdi ve Berlin üzerinde tam egemenlik kazandı. Batı Almanya her açıdan Komünist Parti'nin kontrolü altında bir diktatörlük haline gelen ve Moskova tarafından yakından izlenen Doğu Almanya'dan çok daha büyük ve zengindi. Almanya özellikle Berlin, NATO ve Varşova Paktı'nın Batı ve Doğu'da büyük askeri güçler toplamasıyla Soğuk Savaş'ın kokpitiydi. Ancak hiçbir zaman bir çatışma olmadı. Batı Almanya bin dokuz yüz ellilerin başlarından itibaren uzun süreli bir ekonomik büyüme yaşadı. Endüstriyel üretim bin dokuz yüz elli yılından bin dokuz yüz elli yedi yılına kadar iki katına çıktı ve gayri safi milli hasıla yılda yüzde dokuz veya yüzde on oranında büyüdü ve tüm Batı Avrupa'nın ekonomik büyümesinin motorunu sağladı. İşçi sendikaları, ertelenen ücret artışları, en aza indirilen grevler, teknolojik modernizasyona destek ve tatmin edici bir şikayet çözüm sistemiyle büyük şirketlerin yönetim kurullarında işçilerin temsil edilmesini gerektiren bir ortak karar politikasıyla yeni politikaları destekledi. İyileşme bin dokuz yüz kırk sekiz yılının Haziran ayındaki para reformu, Marshall Planı'nın bir parçası olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin bir virgül dört milyar dolarlık bağışları, eski ticaret engellerinin ve geleneksel uygulamaların yıkılması ve küresel pazarın açılmasıyla hızlandı. Batı Almanya, Naziler döneminde Almanya'nın kazandığı korkunç itibardan kurtulduğu için meşruiyet ve saygı kazandı. Batı Almanya, Avrupa İşbirliği'nin yaratılmasında merkezi bir rol oynadı. bin dokuz yüz elli beş yılında NATO'ya katıldı ve bin dokuz yüz elli sekiz yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun kurucu üyeleri arasında yer aldı.
En dramatik ve başarılı politika olayı bin dokuz yüz kırk sekiz yılındaki para reformuydu. bin dokuz yüz otuzlardan beri fiyatlar ve ücretler kontrol altındaydı. Ancak para boldu. Bu, insanların büyük kağıt varlıkları biriktirdiği ve resmi fiyatlarla ücretlerin gerçeği yansıtmadığı anlamına geliyordu. Çünkü kara borsa ekonomiye hakimdi ve tüm işlemlerin yarısından fazlası gayri resmi olarak gerçekleşiyordu. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Batılı müttefikler eski parayı geri çekti ve yerine on eskiye bir yeni oranında yeni Alman markı koydu. Bu, hükümet ve özel borcun yüzde doksanını ve özel tasarrufları ortadan kaldırdı. Fiyatlar kontrolden çıkarıldı ve işçi sendikaları fiyatlardaki yüzde yirmi beşlik artışa rağmen yüzde on beşlik bir ücret artışını kabul ettiler. Sonuç olarak Alman ihracat ürünlerinin fiyatları sabit kalırken ihracattan elde edilen kar ve kazançlar fırladı ve ekonomiye geri aktı. Para reformları Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ve öncelikli olarak yatırım amaçlı kullanılan bir virgül dört milyar dolarlık Marshall Planı parasıyla eş zamanlı olarak gerçekleştirildi. Ayrıca Marshall Planı Alman şirketlerini ve Batı Avrupa'daki tüm şirketleri iş uygulamalarını modernize etmeye ve uluslararası pazarı hesaba katmaya zorladı. Marshall Planı finansmanı kalan kontrollerin neden olduğu dalgalanan ekonomideki dar boğazların aşılmasına yardımcı oldu ve Marshall Planı iş reformları Alman ihracatı için büyük ölçüde genişletilmiş bir pazar açtı. Bir gecede tüketim malları mağazalarda belirdi. Çünkü gerçekçi fiyatlarla satılabiliyorlardı ve Almanlara ekonomilerinin bir dönüm noktasına geldiğini vurguladılar. Para reformunun başarısı Batı bölgeleriyle Batı Berlin arasındaki tüm yol, demiryolu ve kanal bağlantılarını kesen Sovyetleri kızdırdı. Bu yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinden on iki Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihine kadar süren Berlin ablukasıydı. Buna karşılık Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gıda ve kömürü hava yoluyla ikmalini başlattı ve yeni para birimini Batı Berlin'e de dağıttı. Şehir böylece ekonomik olarak Batı Almanya'ya entegre oldu. bin dokuz yüz altmışların ortalarına kadar Kennedy'nin bin dokuz yüz altmış üç yılının Haziran ayında ziyaretinde vurguladığı, Amerika Birleşik Devletleri'nin özgürlüğünü savunma taahhüdünü simgeleyen Amerika'nın Berlin'i olarak hizmet etti.
Konrad Adenauer, Batı Almanya'nın baskın lideriydi. Federal Almanya Cumhuriyeti'nin ilk şansölyesiydi ve ölümüne kadar muhafazakarlar, ordoliberaller ve Protestan ve Katolik sosyal öğretilerinin taraftarlarından oluşan ve tarihinin büyük bölümünde Batı Almanya siyasetine hakim olan bir koalisyon olan Hristiyan Demokrat Birliği'nin kurucusu ve lideriydi. Şansölyeliği sırasında Batı Almanya ekonomisi hızla büyüdü ve Batı Almanya Fransa ile dostane ilişkiler kurdu. Ortaya çıkan Avrupa Birliği'ne katıldı. Ülkenin silahlı kuvvetlerini kurdu ve NATO'nun bir direği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sıkı bir müttefiği oldu. Adenauer'un hükümeti ayrıca Holokost'tan sonra Yahudiler ve İsrail'le uzun uzlaşma sürecini başlattı. Ludwig Erhard, İngiliz ve Amerikan işgal bölgeleri için ekonomi direktörü olarak ekonomik politikadan sorumluydu ve Adenauer'un uzun süreli ekonomi bakanıydı. Erhard'ın bin dokuz yüz kırk sekiz yılında birçok fiyat kontrolünü kaldırma kararı ve serbest piyasaları savunması, Federal Cumhuriyet'in savaş zamanı yıkımından sonra güçlü bir büyümeye ulaşmasına yardımcı oldu. Deutsche Bank'ın eski baş ekonomisti Norbert Walter, Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki hızlı ekonomik ilerlemesini Ludwig Erhard tarafından kurulan sosyal piyasa ekonomisi sistemine borçlu olduğunu savunuyor. Erhard, bin dokuz yüz altmış üç yılından bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar Alman Hristiyan Demokrat Birliği şansölyesi olarak görev yaptığında politik olarak daha az başarılıydı. Erhard, sosyal piyasa ekonomisi kavramını takip etti ve profesyonel ekonomistlerle yakın temas halindeydi. Erhard, piyasanın kendisini sosyal olarak görüyordu ve yalnızca asgari düzeyde refah mevzuatını destekliyordu. Ancak Erhard, bin dokuz yüz elli yedi yılında özgür ve rekabetçi bir ekonomi yaratma çabasında bir dizi kesin yenilgiye uğradı. Kartel karşıtı mevzuat gibi temel konularda taviz vermek zorunda kaldı. Daha sonra Batı Alman ekonomisi geleneksel bir Batı Avrupa refah devletine dönüştü.
Bu arada bin dokuz yüz elli dokuz yılında Godesberg programını benimseyen Almanya Sosyal Demokrat Partisi, Marksizm fikirlerini büyük ölçüde terk etti ve piyasa ekonomisi ve refah devleti kavramını benimsedi. Bunun yerine orta sınıf ve profesyoneller de dahil olmak üzere potansiyel seçmenlerin tüm yelpazesine hitap etmek için eski işçi sınıfı tabanının ötesine geçmeye çalıştı. İşçi sendikaları şirket yönetim kurullarında işçi temsiliyeti ve ücret ve yan haklardaki artışlar elde ederek endüstriyle giderek daha fazla işbirliği yaptı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Erhard desteğini kaybetti ve Kurt Kiesinger iki büyük partiyi birleştiren yeni bir Alman Hristiyan Demokrat Birliği, Hristiyan Sosyal Birliği, Alman Sosyal Demokrat Partisi ittifakı tarafından şansölye olarak seçildi. Sosyal Demokrat lider Willy Brandt, Federal Şansölye Yardımcısı ve Dışişleri Bakanıydı. bin dokuz yüz altmış altı ile bin dokuz yüz altmış dokuz Büyük Koalisyonu, Sovyet blok ülkeleriyle gerginliğini azalttı ve Çekoslovakya, Romanya ve Yugoslavya ile diplomatik ilişkiler kurdu. Özellikle Berlin Duvarı'nın Doğu Almanların istikrarlı akışını kesmesinden sonra vasıfsız işçilerin yetersiz kaldığı patlayan bir ekonomiyle Federal Almanya Cumhuriyeti, İtalya, İspanya, Yunanistan ve Türkiye ile Gastarbeiter adı verilen yüz binlerce geçici misafir işçi getiren göç anlaşmaları müzakere etti. Federal Almanya Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Yugoslavya ile ek misafir işçileri istihdam eden bir misafir işçi anlaşması imzaladı. Gastarbeiter tam ölçekli ücret ve yan haklar ödenen ancak birkaç yıl içinde ülkelerine dönmeleri beklenen genç erkeklerdi. Türkiye ile yapılan anlaşma bin dokuz yüz yetmiş üç yılında sona erdi. Ancak Türkiye'de iyi işlerin az olması nedeniyle çok az işçi geri döndü. iki bin on yılına gelindiğinde Almanya'da yaklaşık dört milyon Türk kökenli insan vardı. Almanya'da doğan nesil Alman okullarına gitti. Ancak Almanca veya Türkçe'ye çok az hakimdi. Veya düşük vasıflı işlerde çalıştılar ya da işsiz kaldılar.
Willy Brandt bin dokuz yüz altmış dört ile bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Sosyal Demokrat Parti'nin lideri ve bin dokuz yüz altmış dokuz ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Batı Almanya şansölyesiydi. Onun liderliğinde Alman hükümeti Sovyetler Birliği ile gerginliği azaltmaya ve Alman Demokratik Cumhuriyeti ile ilişkileri iyileştirmeye çalıştı. Bu politikaya Ostpolitik adı verildi. İki Alman devleti arasındaki ilişkiler en iyi ihtimalle soğuktu ve her iki taraftan da propaganda bombardımanları vardı. Doğu Almanya'dan gelen yoğun yetenek akışı bin dokuz yüz altmış bir yılında Berlin Duvarı'nın inşasına yol açtı. Bu da Soğuk Savaş gerginliğini daha da kötüleştirdi ve Doğu Almanların seyahat etmesini engelledi. Bölünmüş ailelerin ciddi zorluklarını hafifletmek ve sürtüşmeyi azaltmak konusunda istekli olmasına rağmen Brandt'ın Ostpolitik'i tek bir Alman ulusunda iki Alman devleti kavramına bağlı kalmaya kararlıydı. Ostpolitik'e Almanya'daki muhafazakar unsurlar tarafından karşı çıkıldı. Ancak Brandt'a uluslararası bir ün ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nobel Barış Ödülü kazandırdı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılının Eylül ayında hem Batı hem de Doğu Almanya Birleşmiş Milletler'e kabul edildi. İki ülke bin dokuz yüz yetmiş dört yılında daimi temsilciler alışverişinde bulundu ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında Doğu Almanya lideri Erich Honecker, Batı Almanya'ya resmi bir devlet ziyareti gerçekleştirdi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından sonra Almanya, dünya çapındaki ekonomik kriz, yükselen petrol fiyatları ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında üç yüz binden bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir virgül bir milyona çıkan inatçı yüksek işsizlikten ağır bir şekilde etkilendi. Ruhr bölgesi en çok etkilenen bölgeydi. Çünkü kolayca ulaşılabilen kömür madenleri tükendi ve pahalı Alman kömürü artık rekabetçi değildi. Aynı şekilde Ruhr çelik endüstrisi de fiyatları Japonya gibi düşük maliyetli tedarikçiler tarafından düşürüldüğü için keskin bir düşüşe geçti. Refah sistemi çok sayıda işsiz işçi için bir güvenlik ağı sağladı ve birçok fabrika iş gücünü azaltarak yüksek karlı özel ürünlere odaklanmaya başladı. bin dokuz yüz doksan yılından sonra Ruhr, hizmet endüstrilerine ve yüksek teknolojiye geçti. Ağır hava ve su kirliliğini temizlemek kendi başına büyük bir endüstri haline geldi. Bu arada eskiden kırsal olan Bavyera, yüksek teknolojili bir endüstri merkezi haline geldi.
Bir casusluk skandalı Brandt'ı parti lideri olarak kalırken şansölyelikten istifa etmeye zorladı. Yerine bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında şansölye olarak görev yapan Almanya Sosyal Demokrat Partili Helmut Schmidt geçti. Schmidt, Ostpolitik'i daha az coşkuyla sürdürdü. Ekonomi alanında doktorası vardı ve enflasyonu azaltmak gibi iç meselelerle daha çok ilgileniyordu. Giderek daha pahalı hale gelen refah devletinin maliyetini karşılamak için borçlandıkça borç hızla büyüdü. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından sonra Soğuk Savaş yeniden kızıştıkça dış politika meseleleri merkezi hale geldi. Alman Barış Harekatı, Avrupa'da yeni orta menzilli balistik füzelerin konuşlandırılmasına karşı protesto etmek için yüz binlerce göstericiyi harekete geçirdi. Schmidt konuşlandırmayı destekledi. Ancak Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin sol kanadı ve Brandt tarafından karşı çıkıldı. İş dünyası yanlısı Hür Demokrat Parti, Almanya Sosyal Demokrat Partisi ile koalisyondaydı. Ancak şimdi yön değiştirdi. Maliye Bakanı Otto Graf Lambsdorff liderliğindeki Hür Demokrat Parti, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında piyasa odaklı Kiel tezlerini benimsedi. Tüketici talebine yönelik Keynesçi vurguyu reddetti ve sosyal refah harcamalarını azaltmayı ve üretimi teşvik etmek ve işleri kolaylaştırmak için politikalar uygulamaya çalışmayı önerdi. Lambsdorff, sonucun ekonomik büyüme olacağını ve bunun hem sosyal sorunları hem de mali sorunları çözeceğini savundu. Sonuç olarak Hür Demokrat Parti, Almanya Hristiyan Demokrat Birliği'ne bağlılığını değiştirdi ve Schmidt bin dokuz yüz seksen iki yılında parlamento çoğunluğunu kaybetti. Batı Almanya tarihinde ilk kez hükümet güvensizlik oyuyla düştü. Helmut Kohl bin dokuz yüz seksen iki yılında muhafazakarları Almanya Hristiyan Demokrat Birliği, Hristiyan Sosyal Birliği, Özgür Demokratik Parti koalisyonuyla tekrar iktidara getirdi ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar şansölye olarak görev yaptı. Almanya işlerinde hala söz sahibi olan İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tüm dört gücün onayıyla yeniden birleşmeyi organize etti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında solun en büyük ezici zaferinde kaybetti ve yerine Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nden Gerhard Schröder geçti.